Bugün aylar önce Testo Taylan'ın videosunda duygu sömürüsüyle ve duygu manipülasyonuyla bir parça ekmeğe muhtaçmış kadar fakir gösterdiği hayattan ultra lüks bir hayata çok hızlı bir şekilde geçiş yapan, kendisine yapılan en küçük eleştirilere bile gecenin 3'ünde 4'ünde telif atmaya çalışıp YouTube'dan kaldırtmaya çalışan Tablet Reis ve onun gerçek yüzü hakkında konuşacağız. Öncelikle bu videoya herhangi bir şekilde Tablet Reis'in blursuz yani sansürsüz görüntüsünü koymayacağım. Yani evet ben de biliyorum videolarda görsel kullanınca daha iyi daha güzel olduğunu, ancak şu aralar sapık gacha tuberlara yaptığım eleştiriler yüzünden zaten kanalıma bir adet ihtar atıldı. O yüzden ben de tedbirli olmak ve başka bir ihtar almamak adına demin de dediğim gibi herhangi bir şekilde sansürsüz görsel kullanmayacağım. Neyse, o zaman siz videoyu beğenirken ben de yavaş yavaş konuya geçeyim. Bildiğiniz gibi bundan yaklaşık 5 ay önce Testo Taylan Tablet Reis'in evine ziyaret diye bir video paylaştı. Bu videoyu zaten şu anda benim videomu açtığınıza göre hepiniz seyrettiniz ama ben yine de minik bir şekilde özetini geçeyim. İşte bu videoda arka planda hüzünlü bir müzik eşliğinde Tablet Reis hayatının ne kadar zor olduğundan ve çok zorluklar atlattığından falan bahsediyordu. E tabi hal böyle olunca da bizim insanımız duygusallığı ve mağdur edebiyatını sevdiği için arayıp araştırmadan elinde ne var ne yoksa Tablet Reis'e bu videodan sonra bağışlar atmaya başladı. Ancak sonra fark edildi ki meğer ki bu Tablet Reis bu ajitasyon videosundan önce gayet de Zara gibi, Apple gibi büyük markalardan yüksek bütçeli tonla alışveriş yapıyormuş. Zaten şu anda ilgili videolar ekrana geliyordur. Ama bunun zaten böyle olacağı çok belliydi. Çünkü bu zamana kadar hep böyle oldu. Maalesef bundan sonra da böyle olmaya devam edecek. Akıllanın lütfen artık. Testo'nun videosundan sonra yok spora başlayacağım, sağlığımı geri kazanacağım, hayatımı geri kazanacağım diyen adam şimdi milletin ona acıyıp gönderdiği parayla veya daha doğrusu paralarla orasına burasına saçma sapan antin kuntin dövmeler yaptırıp abuk subuk hareketlerle TikTok'ta freak show yayıncılığı ve influencerlığı yapıyor. Ha tabii ki yanlış anlamayın, elbette kim olursa olsun bir insanın parasını nasıl harcayacağı beni çok da ilgilendirmez. Hatta bu kişi Tablet Reis'se daha da ilgilendirmez ama madem bu kadar zor zamanlar atlattın, bu kadar acılar çektin, eline para geçince bunları mı yapıyorsun demezler mi adama? Derler. Yani bu şahıs bundan 10 yıl önce çektiği bir parodi tablet açılışı videosunun hala nasıl bir şekilde ekmeğini yiyor? Cidden onu da kafam almıyor açıkçası. Hayır yani kazandığı parayla sınava hazırlanıp iyi bir üniversite kazanmak için çabalayabilirdi. Spora başlayabilirdi ki burada bir araya giriyorum. Çünkü kendisi Testo'nun videosundan sonra sırf etkileşim için 2-3 tane protein tozu videosu paylaştı ama elbette asla düzenli bir şekilde spor falan yapmadı. Çünkü işine gelmedi. Veya hadi tüm bunları geçtim. Neticesinde kimse kendini geliştirmek zorunda değil ama insan bari gelen bağışlarla en kötü gider hayat kalitesini falan arttırır. Adamın vizyonu orasına burasına dövme yaptırıp lüks markalardan tonla alışveriş yapıp parasını tüketmekten ileriye gidemiyor maalesef. Bir de konudan bağımsız olacak ama geçenlerde kendisi yeni şarkım yolda tarzı bir paylaşım yapmış. Ha bu paylaşım ironi mi değil mi pek bilmiyorum ama umarım ironidir. Çünkü cebinde parası, yüzünde ağzı olan herkesin şarkı yapması kusura bakmayın ama bana aşırı derecede cringe geliyor. Yani yanlış anlamayın ama en azından ben şahsen sanat müzik sektöründe parası olanın değil yeteneği olanın sözünün ve şarkılarının dinlenmesini daha doğru buluyorum. Neyse, bunları çok konuştuk. Umarım demek istediklerimi anlamışsınızdır. Biraz da gelin şu gecenin 3'ünde 4'ünde telif atma olayına değinelim. Zaten Cuadis'in olayını çoğunuz biliyorsunuz. Ha bilmiyorsanız da kendisinin videosunu şu anda ekrana koyuyorum. Dilerseniz onun videosuna da bakabilirsiniz. Zaten kendisi olayı uzun uzun anlatmış ama ben harbiden bu tarz insanların neden doğrulardan ve gerçeklerden bu kadar korkup kaçtıklarını, neden bu eleştirileri sahte teliflerle kaldırtmaya çalıştıklarını inanın anlamıyorum. Zamanında bana da olmuştu aynısı. Kübra Nisa diye bir Roblox kanalını eleştirip gece yatmıştım. Ki o videoya yaklaşık 34 saat emek vermiştim bu arada. Videonun yayınlandığı gecenin ikisinde, yani gecenin köründe telefonuma gelen sahte telif mail sesleriyle uyanmıştım. Harbiden berbat bir durumdu yani. O yüzden Cuadis'i bu konuda en iyi anlayacak insanların direkt başında gelirim. Bu arada videoyu sonradan yeniden yükleyebildim ama konumuz bu değil. Neyse yani özetle bana göre Tablet Reis'in eleştiri kaldıramaması bir tek onun zararınadır. Çünkü eleştiri inanın bana doğru alındığı takdirde gayet de insanı sürekli ama sürekli ileriye götürecek muazzam bir şeydir. Zira eleştiriye kapalı insan aynı zamanda gelişime de kapalı insandır. Ha belki sana yapılan eleştiriyi beğenmemiş olabilirsin. Bu eleştiri seni üzmüş de olabilir. Buna sonuna kadar saygı duyarım. Ancak bunun çözümü eleştiriye telif atmak değil, tam tersi karşı tezlerinde kendini savunmaktır. En azından şahsen ben böyle düşünüyorum. Yani özetle sevin veya sevmeyin ama eğer toplumun önündeyseniz, bu tarz sosyal medya işleriyle uğraşıyorsanız ve gerçekten hatırı sayılır takipçileriniz varsa kendinize yapılan iyi veya kötü eleştirilere de öyle ya da böyle saygı duymak zorundasınız. Neyse, diyeceklerim bu kadar. Videomu beğendiyseniz abone olarak destek olabilirsiniz. En yakın zamanda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.